Duymayanınız yok sanırdım, sanırım. Bergüzar Korel'den Cem Yılmaz'a kadar pek çok ünlü ismin de zaman zaman desteklediği, e, duyurduğu çeşitli kampanyalarla S M A hastalığına yakalanan çocuklarımızın derdine derman bulunmaya çalışılıyor. Gelin görün ki bu kampanyalar tek tek olduğu zaman büyük resmi görmemizi engelliyor. Belki pek çok kişiyi rahatlatıyor ancak S M A ile mücadele eden yüzlerce, binlerce çocuğumuzun ve ailenin derdine derman olamıyor. Bu konuya bu hafta Cem Yılmaz da dikkat çekti. Köklü bir çözüm önerisi getirdi. Biz de bu konunun peşine düştük. beş N bir K yapımcısı Kenan Taş, S M A hastalığı nedir? Neden bu kadar çok kampanya düzenleniyor? Devlet bu konuda ne yapabilir, ne yapmıyor ya da bundan sonra ne olacak? Acaba bu büyük ilaç firmalarının Türkiye'ye yönelik bir kampanyası mı yoksa gerçekten köklü bir çözüm var, pahalı da olsa bir çözüm var ve bu çözüme gidilen yolda çeşitli engebeler var, bunlar mı aşılmıyor sorularına cevap aradı. Bakın, S M A'lı çocuklarımız için ya da hasta kardeşlerimiz için ve aileleri için nasıl bir yol haritası ve nasıl bir durum çıktı hep beraber izleyelim.
Son dönemde Türkiye'nin en çok konuştuğu hastalıklardan birisi S M A. S M A'lı bir çocuğa sahip aileyle birlikteyiz. Uğur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Biraz bize kendinizi anlatır mısınız acaba?
Merhabalar, hoş bulduk. Yani zorlu bir süreçten geçiyoruz aslında. Yıpratıcı bir dönem. Ee, iyi olmaya çalışıyoruz. İyi değiliz ama mücadelemiz devam ediyor, öyle söyleyebilirim.
Sizin çocuğunuz ne zamandır hasta acaba?
Benim oğlum Mert Adrian, e, S M A tip bir hastası. Şu an on dokuz aylık, yaklaşık bir, bir buçuk aylıkken biz teşhis koyduk. E, o dönemden bugünedir hastalıkla beraber yaşıyoruz.
Evet, biraz bize hastalığı anlatır mısınız? Hiç bilmeyenlere anlatılmış gibi. Çünkü çok büyük bir bilgi, bilgi kirliliği var süreçle ilgili.
Evet, evet. Hı hı.
Biraz o süreci anlatır mısınız bize? Neler yaşanıyor? Ne yapmak gerekiyor?
Evet, S M A bir nadir hastalık, adı üstünde, yani çok bilinmemesi aslında normal diyebileceğimiz bir noktadayız. Yani Türkiye'de yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz seviyelerinde olduğu e, söyleniyor. E, benim oğlum dediğim gibi S M A tip bir, bu bir kas hastalığı, e, genetik bir rahatsızlık. Gendeki bozukluk sebebiyle bir genin mutasyonu sonucunda e, kasların güçsüzleşip eriyip e, kas gücünün vücutta e, kaybolmasıyla e, ortaya çıkıyor. Bunun da en belirgin ve en ölümcül tarafı akciğer kaslarının zayıf olması. Bu sebeple genelde özellikle tip bir bunun en şiddetli yolu, en şiddetli yönü genelde solunum rahatsızlıklarından, solunum yetmezliğinden tip bir hastaları kaybediyoruz genelde iki yaşından önce.
Evet, tedavi nasıl oluyor? Bir tedavisi var mı bu hastalığın acaba?
Aslında iki bin on altı iki bin on yediden önce bu hastalığın bir tedavisi yoktu. E, fakat iki bin on yedide çıkan bir ilaç e, devletimizin de desteğiyle iki bin on yedide e, kapsama alındı. İsmi e, Spinraza isimli bir ilaç. E, her dört ayda bir alıyoruz. E, fakat onunla ilgili de bazı sıkıntılar ne yazık ki mevcut şu anda. Bu sıkıntılar şöyle, geçtiğimiz Haziran ayından yaklaşık iki iki buçuk ay süresince bu kapsamda olan ilacın bir gecikmesi söz konusu oldu. Normalde bu hastalıkta motor nöronları e, kaybolmaması çok önemli. Yani bizim bir günümüz, bir saatimiz bile çok önemli. Bu ilacı bir an önce erişebilmek, zamanında alabilmek adında. Fakat bir yaklaşık iki buçuk üç aylık bir gecikme bizi çok yıprattı. E, hatta bir takım eylemler de yaptık yani Ankara'da S G K'nın önünde. E, Eylül ayına itibaren gene dozlarımızı almaya başladık. Onun dışında bu ilacı alımı bazı kriterlere bağlı. E, çocuğun e, bazı fiziksel hareketleri e, yapmış olması bekleniyor ve bu e, yapılış oranının yani her seferinde daha iyi cevap vermesinin beklenmesi gibi bir durum söz konusu. Yani çocuk bir çok intent var e, tip birlerde. Mesela biz on dört puanla başladık. Her seferinde bu puanın artmasını bekliyor. Yani hastalığı durdurduk, tamam e, ilaca cevap verdi noktasında değil. E, devletin böyle bir anlayışı var yani sürekli bu ilerlesin, tamamen cevap versin, sağlıklı olsun. Bu saçma yani açıkçası bizim tüm aile olarak bundan çok e, muzdaribiz. Sürekli bir ilerleme beklenmesinden ziyade Avrupa'da bunun örnekleri var. Eğer hastalığı durduruyorsa benim çocuğum, bizim çocuklarımız bu ilaca e, cevap veriyor aslında, e, şifa buluyor. Fakat bu kriterler, e, her sene yaşanan gecikmeler e, aileleri, bizleri çok e, yıpratır durumda. Bu sebeple de zaten bir kampanyamız var şu an başka bir ilaç için.
Evet, toplamda bin üç yüz hasta var değil mi?
Bildiğim kadarıyla evet.
E, yüzü, yüze yakında bir şey var.
Evet. Ee, ya tam rakamlar aslında bilinmiyor. Yani bunun aslında devletin açıklaması daha doğru olur. Öyle söyleyebilirim.
Siz tam olarak devletten ne bekliyorsunuz acaba?
Şu an e, yeni bir ilaç var. Yaklaşık bir buçuk iki senedir e, onaylı hem Amerika'da hem Avrupa'da rüştünü ispat etmiş, lisansların onaylarını almış. Zaten fayda gören çocukların da biz takibini yapıyoruz. E, bir gen terapisi. Malumunuz S M A bir gen rahatsızlığı. Bu bozuk geni tedavi eden bir e, gen terapisi var. Tek dozluk. Çocuk sadece bir kere bu ilacı damardan aldıktan sonra bozuk gen kendini tamir ediyor ve çocuk hayatının kalan kısmında herhangi bir ilaca bağımlı olmadan hayatını idame ettirebiliyor. Biz bunun kapsama alınmasını bekliyoruz. Fakat şu an için böyle bir şey söz konusu değil. Bu kapsamda da zaten biz de bu ilaca ulaşmak için bir kampanya başlattık. Bu kampanyayı sürdürüyoruz.
Uğur Bey, bu bahsettiğiniz gen tedavisi nedir acaba? Biraz izah edebilir misiniz?
Aslında bu bir terapi şeklinde geçiyor. Dünyada ilk defa uygulanacak olan bir, uygulanan bir süreç. S M A biliyorsunuz bir genetik rahatsızlık.
Bu bozuk geni düzelten tek dozluk bir damardan alınan bir ilaçtan bahsediyoruz. İsmi de Zolgensma adlı bir ilaç bu. Ne yazık ki dünyanın en pahalı ilacı. iki nokta bir milyon euro, iki nokta dört milyon dolar seviyelerinde.
Neden pahalı bu ilaç?
Bunu aslında ilaç firmalarına sormakta fayda var ama e, herhalde üzerine çok arge yapılmış. E, uzun yıllar çalışılması olmuş. E, aslında ama yani bir S M A'lı çocuğu hayatı boyunca e, kurtarabilecek bir ilaçtan bahsediyoruz. Yani kar zarar marjını bir şekilde hesapladığımız zaman e, bilemiyorum ne kadar mantıklı ama iki nokta dört milyon dolar ve Amerika'dan onaylı, e, Avrupa'dan onaylı, E M A onayı almış. Japonya'da zaten şu an uygulanmakta olan bir ilaç. Biz de aslında bu ilacın Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. E, bu ilaçtaki kısıt da şu, iki yaşından önceki çocuklara Amerika'da veriliyor. Avrupa'daki kriter ise yirmi bir kilogram altı. Ama bunun en optimum seviyesi on üç buçuk kilogram altı çocuklar için en büyük fayda sağladığı söyleniyor. Zamanımız kısıtlı. Şu an benim oğlum mesela on dokuz aylık Mert Adrian. Ee, yaklaşık yüz günümüz var. Bir kampanyamız var. Bir an önce kampanyayı sonuçlandırıp tedavi olmak için Amerika'ya gitmeyi planlıyoruz.
Evet. Çok geçmiş olsun. Umarım en kısa zamanda sağlığına kavuşur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Olayın bir tarafı hastalar, bir diğeri de dernekler. Türkiye'de S M A iki kurum üstünden yürüyor. Ee, Benimle Yürü Derneği Başkanı Süleyman Bey bizimle. Süleyman Bey, genel durumu özetler misiniz? Bir bilgi kirliliği var ama.
Yani genel durum aslında işin ötesinden, evveliyatından başlamak lazım. Zaten S M A konusu öteden beri sancılı bir mesele. S M A'nın geçmişte bir tedavisi yoktu. iki bin on altı Aralık'ta Amerika'da bir tedavi bulundu. Bunun Türkiye'ye getirilmesi yönünde biz ailelerle beraber çok büyük çabalar sarf ettik. yedi yüz günü aşan bir çabadan bahsediyoruz ve e, iki bin on yedi Temmuz ayında tip birlerin küçük bir kısmını, birkaç ay sonra daha geniş bir kısmını, kısmını hemen ardından da iki bin on dokuzun Şubat ayında e, tip iki ve üçlerin de e, kapsayacak şekilde Türkiye'de şu anda verilen ilaç onaylandı. Ama bu bir sürü kriterle geldi ve ağır kriterler aşamayan da çok sayıda hastamız var. Aslında işi bu noktaya götüren konu bir noktada kriterler. Çünkü Amerika'da yeni bir tedavi daha geliştirildi. Gen tedavisi geliştirildi. Bu Avrupa'da da onaylandı. Ailelerimiz dört ayda bir alması gereken ilacı çeşitli sebeplerden ötürü hem kriterlerden hem de başka sebeplerden son dönemlerde de pandemiden ötürü alamayınca bu sefer tek dozluk bir ilaca yönelmek istediler. Ve bu ilacı da devlet elinden sağlanmadığı için kampanyalara yönelildi. Şimdi biz şunu savunuyoruz. Bu
Neden kampanya düzenleniyor acaba? Orada bir sorun nedir? Ya herkes yüze yakın kampanya var herhalde, yanlış bilmiyorsam beni düzeltin.
Evet.
Ee, niye, niye bir tek elden bu süreç ilerletilmiyor acaba? Oradaki problem ne?
Ya zaten kampanya özünde sosyal bir devletseniz yanlış. Çünkü bu işlerin devlet elinden çözülmesi ve insanların, hastaların, ailelerin kampanya yapmak zorunda bırakılmaması gerekiyor. Ama şu anda bir kampanya düzenleniyor. Bunda birkaç çıkış noktası var kampanya düzenlemenin. Birincisi dört ayda bir alınması gereken bir ilaç var Türkiye'de. Bir de gen tedavisi var. Etki bakımından ikisi de günün sonunda aynı faydayı gösteriyor. Birisinin diğerinden daha etkili olduğunu kanıtlayan hiçbir makale yok. Firmalar da zaten bunun aksini iddia etmiyor. Ama şu var ki birisi dört ayda bir kullanılması gerekiyor.
Öbürü tek sefer kullanıyor. O yüzden aileler yaşı, şimdiye kadar yaşadıklarını göz önünde bulundurduklarında o dört ayda bir aralıkların açılmaması ve faydanın e, minimize olmaması için tek dozda bunu halletmeye çalışıyor. Üstelik bu ilaçlar bir de komplike kullanılabiliyor. İkisini bir arada kullanabilirsem çocuğum için daha iyi olur. Ama eğer ki olur da dört ayda bir olanı aksarsa en azından asgari düzeyde bu ilaçtan fayda görürüm mantığıyla yaklaşıyor. E tabi burada şöyle bir bilgi kirliliği var. Bilgi kirliliğine de gelecek olursak. Ailelerimizin ekseriyeti bunu yaparken doğru bilgilerle yaklaşımlar sergiliyor. Ama bunu sosyal medya fenomenleri üzerinden ya da etki alanı olan insanlar üzerinden S M A derinliği yoksa bunu savunan insanların meseleyi nihayete erdirebilmek ve parayı toplayabilmek için farklı yöntemlere başvuruyorlar. Örnek veriyorum, çocuk için son kırk beş deniyor. Bu sefer bana bir sürü telefon geliyor. Diyor ki bu çocuğun kırk beş gün ömrü kalmış. Böyle bir şey yok. Yani e, veyahut da işte Türkiye'de işe yaramayan bir tedavi var. E, yurt dışında kalıcı bir tedavi var. Türkiye'deki tedavi yüzünden yurt dışındaki tedavi alamıyorum gibi bir söylem var. Bu da şöyle bir risk doğuruyor. Şu anda gen tedavisini sadece iki yaşın altında ve on üç buçuk kilogram sınırlı hasta alabiliyor. Ama Türkiye'deki tedaviyi sıfırdan altmış yetmiş yaşına kadar alan hastalar biliyoruz. O yüzden eğer ki siz böyle bir söylemde bulunur ve Türkiye'deki mevcut tedaviyi riske atarsanız iki yaşın üzerindeki tüm hastaların hayatıyla oynuyorsunuz anlamına gelir. O yüzden eğer ki Türkiye'de bir mesele savunuluyorsa en azından o konuda derinlik olması lazım. S M A konusunda Türkiye'de bir şey yapılmıyor değil. Öteden beri çok fazla şey yapılıyor. Ama biz bunları yapa- yaparken popülist yaklaşımlar sergilemedik. Kimseyi acıma politikası üzerinden de gitmedik. Yani bizim çocuklarımız ölüyor, bizim canımız yanıyor, şöyle böyle demedik. Biz bunu yaparken bu bir haktır. Sosyal devlet olmanın gerekliliğidir. Biz bunun bir an önce teslim edilmesini istiyoruz şeklinde yaklaştık. Evet. Bugün bizim yaklaşımımız ve çalışmalarımız da bu yönde. Yani mevcut potansiyelimizi, enerjimizi bireysel kampanyaların nihayete erdirilmesi değil, Anadolu'nun ücra köyünde sosyal medyaya, internet erişimi olmayan, hatta İstanbul'un göbeğinde yaşayıp sosyal medyayı aktif kullanmayı bilmeyen insanların çocukları başkalarından daha kıymetsiz olmamalı, bir eşitlik, adaletlik olmalı. Bunun tek sonucu da devlet tarafından bu ilacın geri ödeme kapsamına alınmasıyla mümkün. Bir tek bu ilaç da değil, S M A ile ilgili çıkan her ilacın, e, şu anda bir tane daha ilaç var, toplam üç tane ilaç var. Devlet tarafından geri ödeme kapsamında bulundurulup uygun görülen hastaya doktorunun önerisi doğrultusunda verilmesi, uygulanması gerekiyor. Bizim Sağlık Bakanlığımız S M A konusunda çok hakim. Yani bugün Sağlık Bakanı'nı aradığınızda, S M A ile ilgili bir soru sorduğunuzda işte kendi kadrolarına bu soruyu sormaya ihtiyaç duymaksızın cevaplayabilecek bilgiye sahip. Çünkü S M A konusunu Sayın Bakanımız çok yakından biliyor ve çok ciddi ilgileniyor. Ben inanıyorum ki aynı şekilde şu anki yaşadığımız problemlerle de ilgili üç tedavi konusunda bir yaklaşım sergileyip doğru bir formül bulunacaktır.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, S M A'lı çocuklarımızdaki durum bu. Umarız bir an önce köklü bir çözüm olur da böyle taşıma suyla çocukların derdine derman bulmaya çalışmayız.